Sen kimsin ki jandarmayı tehdit edersin? Güpegündüz eşkıyalığa mı başladın artık? Celal'i kaçıracaktın ha? Benim ellerimle teslim ettiğimi sen kaçıracaktın demek. Oğlumsan sözümü dinleyeceksin. Değilsen çatımda yerin yok bundan böyle. Anladın mı? Sana söylüyorum, anladın mı?
Güya hapiste. Ama sorsan cezayı o değil biz çekiyoruz.
Dilan.
Yalan mı? Bak, Resul abimle babama bak. Ya Zilan? Kim sebep oldu bütün olanlara?
Dilan sus artık.
Susayım öyle mi? Susayım da bu da Celal abisi gibi olsun değil mi? Onu iyi bilsin.
Dilan sus artık. Sus dedim. Ne yaparsa yapsın o senin abin. Saygıda kusur etmeyeceksin. Anlaşıldı mı?